Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün hazır yufkadan soslu tepsi böreği tarifi vereceğim. Burada bir su bardağı dolu dolu peynirim var. Lor peynirim. Ee, Bir su bardağı sütüm var. Bir su bardağı kaymak, kaymağım var. Bir çay bardağı sıvı yağ var. Bir çay bardağı yoğurdum var. Az tadınca da tuzum var. Bunların hepsini koydum, karıştırdım. Bir sos elde ettim. Şimdi bunu kenara alıyorum. Burada da dört tane yufkam var. Burada da bir borcam aldım. İçine bir yağlı kağıt serdim. Hiç yağlama yapmadım. Şimdi yufkamın birini alıyorum. Böyle uzunlamaya. Böyle büzgülü halde bunu buraya böyle yarısını kadar gelecek şekilde yatırıyorum. Şimdi başka bir yufka daha alıyorum. Yufkayı böyle tutuyorum ucundan. O zaten kendiliğinden büzülüyor. Onu da buraya böyle yatırıyorum. Böyle hafif büzgü yapıyorum. Yufkayı her tarafı eşit şekilde olacak şekilde hazır. Şimdi bu sostan üzerine bolca gezdiriyorum. Her tarafını kapatacak şekilde gezdiriyorum. Sosun yarısını buraya sürdüm bolca. Şimdi dört yufkadan yapıyorum böreğimi. Şimdi öteki iki yufkayı gene böyle şimdi aynı şekilde onun üzerine gene böyle büzgülü şekilde koyuyorum. Evet. Şimdi bu kalan malzemeyi de bunun üzerine sürüyorum. Ondan sonra görüşürüz sürdükten sonra. Sosu yaptığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre böyle. Bu da büyük çay bardaklarından yüz yirmi beş mi ne oluyor bu bardaklarda? Çay bardak ölçüm de bu. Açıklık, açıklama kısmında bulabilirsiniz ölçüleri. Şimdi bunu önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fanlı alt üst ayara on, on dakika ısıttım, pişmeye götürüyorum. Piştikten sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, benim fırınımda yirmi beş dakikada pişti. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Üst alt kızardı mı pişmiştir. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.